Pencereden bir taş geldi. Pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki Mamoş geldi. Ben sandım ki Mamoş geldi. Eyvah eyvah Mamoş eyvah. Eyvah eyvah Mamoş eyvah. Başımıza gelene bak. Başımıza gelene bak. Mamoş palton tutayım mı? Mamoş palton tutayım mı? Hayrın için satayım mı? Hayrın için satayım mı? Mezarında boş yer var mı? Mezarında boş yer var mı? Ben de gelip yatayım mı? Ben de gelip yatayım mı? Uyan Mamoş, Mamoş uyan. Uyan Mamoş, Mamoş uyan. Başımıza ne iş geldi? Başımıza ne iş geldi?